Evet beyler, on G B ile yıkık ticaretimiz, Maradon farmımız bizler için başlıyor. Her şeyi deneyimleyeceğim ve deneyimlediklerimi de sizlere aktarmaya çalışacağım. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Ticaret neymiş, nasılmış, nasıl dönüyor? Burada gerçekten güzel iş var mı, yok mu? Bunu sizinle beraber ben de deneyimleyerek göreceğim. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum ve başlıyorum. Evet beyler, şu anda Medusa biladerimden artı sekiz Şerion alacağız. Şöyle bir adet yedi Cleaver hediyemiz var bu arada. Şöyle şunu kenara ayıralım. on G B ile biladerim ticaretimize başladığımız ilk item sekiz Şerion No Rep. Bize bunu çok güzel bir fiyattan veriyor kendisi. Şu anda piyasası, pazara şöyle bir baktım, sekiz dokuz G B arası gözüküyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Şöyle altı yüz elli M'den sekiz Şerion'u Medusa'dan alıyorum. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biraderim satırlandın diyorum. Evet beyler, bakalım bu itemi kaça satacağız? Eğer satarsak üç beş Medusa'ya yine bir şeyler ateşleyeceğim. Çünkü bir hayli güzel bir fiyattan verdi. Kankacım çok sağ ol. Görüşmek üzere. Evet efendim, şimdilik Dual Kok artı sıfır alıyorum buradan. Speedy Quen biladerimden beyler tanesine yüz on üç M para vereceğim. Trade'imiz geldi. Şöyle efendim birinci yüz on üç, efendim ikinci yüz on üç Dual Kok artı sıfırımız. Bunun şu anda sell fiyatı yüz yirmi ile yüz yirmi beş M arasında seyir halinde. Bakalım buradan da kar edebilecek miyiz beyler? Haydi bakalım.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Farma, ticarete devam. Evet biraderim, pazar çarımızı şu anda kurduk. Bakınız sekiz şerion hala elimizde durmakta. Yaklaşık bir gün oldu satamadık. Bakalım hayırlısı diyoruz. Şöyle dual kokumuzu yüz yirmi üç küsürden koyduk şöyle efendim. Ve buraya bir de sekiz nostaljik cleaver'ımı kurdum. Çünkü beyler uzun yazılı olanlar Trina ile maalesef dokuza basılmıyor. Bunun bilgisini defalarca geçtim. Bana bunun kısa yazılısı lazım. Trina ile dokuza ve dokuz yaparsak ona kadar gideceğiz. Biliyorsunuz bunu zaten sizlere aktarmıştım. Şu anda durumlar böyle. Üzerimde yüz yirmi iki M para kaldı. Bakalım bu şekilde devam ediyoruz. Evet beyler, şu anda bu karakterim ile bu pazarı kurdum. Şöyle artı altı mitril, göğüs ve don. Kok artı sıfırımızın bir tanesi satıldı yüz yirmi dört M'den. O parayı da üzerime aldım. Şu anda iki yüz kırk üç M nakitimiz var. Efendim sekiz şerion ve artı sıfır kokumuz hala pazarda durmakta. Bakın beyler, şöyle size premium'un gününü göstereyim. Şu anda yirmi yedinci güne yeni düştük. iki gün oldu premium'u alalı ve iki üç gündür yaklaşık pazardayım. Maalesef pazar aşırı derecede durgun. En az yüz tane pazarcı var diyebilirim. İtem alan yok. Ticaret yapan çok. Sıkıntı büyük biraderim. Elimizi nereye atsak <laughs> maalesef kurutuyor muyuz, ne yapıyoruz bilmiyorum ama sıkıntı büyük. Bakalım beyler, böyle uğraşmaya devam edeceğim. Evet biraderim, Monkoen biraderimden artı altı mitril donluk aldık. yüz yirmi beş M'den aldık efendim. Bunu yüz otuz beş sularında satmaya çalışacağız. beş M kadar, altı M, yedi M kadar bir kar etmeye çalışacağız ve pazara devam ediyoruz. Evet biraderim, bugün günlerden Perşembe ve bugün şu anda bu akşam canlı yayındaydık. Canlı yayının hemen ardından beyler pazar çarımdaki itemleri kendi üzerime aldım. Nakitini de üzerime aldım. Kok artı sıfır ve bir de onun yanında mitril artı altı donluğumuz satıldı. Oradan yine ufaktan şöyle bir, e, ikisinden toplam yirmi M kar yaptık diyebiliriz. Ama canlı yayında şöyle küçük bir upgrade denedik. E, şu anda aslında olması gereken paramızdan bir kırk elli M kadar daha düşüyüz. Yayını takip edenler zaten biliyorlardır. Şu anda sekiz şeron hala elimizde, maalesef satamadık beyler. sekiz nostaljik satırım var. Bunu da koyuyorum. Uzun yazılı olduğu için. Efendim bir de şu elemental neck'imiz var. Şu itemleri de pazara kuracağım. Bu biladerimin itemi. Benim itemlerim değil. Heparaptor yedi, Mino ve Judy. Bunlar onun. Şu anda ciromuz böyle. Elimizde sekiz şerion ve şu itemler var. Pazara devam ediyoruz beyler. Haydi bakalım. Evet beyler, şu anda pazar çarımı şöyle gördüğünüz gibi buya bıraktım. Bütün parayı aktardım pazar çarına. Şöyle üç tane artı altı mitril buyu kurdum. Karma karışık pazar yapıyoruz biraderim. Yaklaşık üç gün oldu, dört gün oldu. Hala bir video haline getiremedik. Sebebi nedir? Sadece akşamları evde olmamdır. Gündüz çar tabii ki pazarda ama alış satış olmuyor.
E bir de D C M C falan oluyor. Sıkıntı büyük. Bakalım böyle bakınıyoruz. Kaç günün sonunda bu videoyu sizlere tamamlayacağım. Hep beraber göreceğiz. Şu anda durumlar böyle. Devam ediyoruz. Bu çarımla da şimdi pazar kuracağım. Gördüğünüz gibi bu itemleri zaten sizlere aktardım. Pazarımızı kuruyoruz ve yatıyoruz biladerim. Bugünlük bizlere iyi geceler, sizlere iyi seyirler. Evet beyler, sonunda sekiz Şerion'umuz adeta bir haftanın sonunda yedi yüz M'ye şu anda satılıyor. Bir dakika, biraderimiz bize galiba bunun yanında bir de şöyle hediye tarzında bir şeyler veriyor. Bizi tanıyor kendisi. <laughs> Eyvallah kanka. Kardeşim sekiz Şerion hayırlı uğurlu olsun. yedi yüz M'den kendisine verdik. Şerion'un bize geliş fiyatı tamı tamına altı yüz elli M'ydi beyler. Yani elli M buradan bir karımız kazancımız oldu ama tamı tamına bir haftada oldu. Bu bakın adeta, e, şu anda premium'a bakın üç yirmi üç günü var. Biz premium aldık. Pazara öyle başladık ama doğru düzgün, e, efendim pazarda yapamadık. Çünkü çok yayın açtım YouTube üzerinden. Yayın mayın derken işler bayağı bir sarktı diyebiliriz. Şimdi pazara devam edelim. Buradan Ares'te oynayan Holbaç Niçikli Gökhan biraderime saygılar sevgiler diyorum kardeşim. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Evet beyler, şu anda yanımda Lozong biraderim var. Kendisinden artı dokuz M D aldım. Şöyle gösteriyorum efendim. Beyler bunu on dört G B'ye aldık. Bakalım on dört buçuk on beş G B'lere zorlayacağız. Bundan ne kadar kar edeceğiz? Şu anda iki yüz elli M param kaldı. Bu arada şunun bilgisini geçeyim. Ee, beyler on G B ile başladık ticarete biliyorsunuz. Ee, ticaret videosu şu an bir haftalık bir video haline büründü. Aldığım sattığım şeyleri sizlere aktarıyorum. <clears throat> Ve aynı zamanda, e, bu aralarda yayın açtığımız için yayından gelen de paralar, e, bazı hediyeler, kutu kırdık, upgrade yaptık efendim. Onların hepsi bu paranın içine dahil. Şu anda yani bütün bütçem on dört G B bu. Artı iki yüz elli M daha paramız var. Bu şekilde devam ediyoruz. Bütçemiz böyle. Lozong biraderime de buradan teşekkür ediyorum. on dört G B'yi M D'yi aldık. Rev on bir şöyle elimize takalım efendim. Nostaljinin güzel bir görüntüsü şu anda var yine. Karşınızda şöyle. Evet, dokuz M D dokuz Cleaver çok güzel be vallahi. Evet beyler, bakalım M D'yi kaça satacağız? Pazara devam ediyoruz. Yakın bir zamanda artık videoyu sonlandırıp sizlere paylaşacağım. Devam. Evet beyler, şu anda Gold Premium'un tamı tamına yirmi iki günü kaldı. Efendim yaklaşık yedi gün oldu, sekiz gün oldu. on G B ile başladığımız ticaretimiz şu anda devam etmekte. Bu videoyu bu şekilde sizlere bugün, yani günlerden salı bugün aktaracağım beyler. Şu anda dokuz M D'miz hala pazarda. Bunu satamadık. Bunu satıldığı takdirde paramız gelecek. Şu anda paranın çok büyük yüzde doksanlık kısmını buna bağladık.
Yani ticaret yapmak gerçekten zorlaşmış. Tıpkı farm gibi aynı. Ee, yani item alan, satan herkes artık ticaret kafasıyla bakıyor bu olaya. O yüzden pazarda da işler bayağı bir kesat diyebilirim. Ee, bu videoyu bu şekilde sonlandırıyorum beyler. Şimdi lafı daha fazla uzatmayayım efendim. Sizlere Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Pazarın ikinci bölümünde görüşmek üzere.
J H C Beats.